Selam. Şimdi seni güzel bir ekipmansız karın serisi bekliyor. Benimle beraber yaparsan tabii ki biraz cayır cayır yanacağız. Önce ilk hareketimize başlayalım. Bu hareketleri ikişer veya üçer set yapabilirsin veya başından sonuna kadar benimle beraber tekrarlayıp tekrar başa dönebilirsin. Tamamen sana bırakıyorum. Aldım nefesimi, yanlardayım. 1, 2, 3, 4, 5, nefesle 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Nefeslendim. Yine yan karından devam edeceğim. Ellerimi yanlarıma aldım. Aldım nefesi. 1, 2, verdim nefesi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Diğer taraftayım. Bacağım da tabii ki bana destek oluyor. Bacağın devreye girdiği her egzersizde karın muazzam şekilde çalışıyor. Aldım nefesi 1. Yaparken zaten bunu hissedersin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Nefeslendim. Yine yan karından devam edeceğim. Hafif minik bir çömelmeye geldim. Squat pozisyonu aldım. Ellerimi yana aldım. Yandan yan karnımı sıkıştıracağım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tam yana, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Ah, dinlendim. Yine bir yukarıda yapılabilecek karın egzersizinden bir tanesiyle yukarıdaki egzersizlerimizi bitirelim. Elimi yana aldım, sabitledim. Kolu yukarı aldım. Yana açıştayım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Diğer taraftayım. Yine kolumu sabitledim. Diğer elimi açtım yukarı. Aldım nefesi ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Hadi biraz diğer egzersizlere geçelim. Şimdi karın için her zaman okuduğunuz, duyduğunuz bir şey vardır ki en önemli şey beslenme. Beslenmeyi çözdüğünü ve çok iyi gittiğini düşünerek bu egzersizi veriyorum şimdi sana. Ellerimi başımın arkasına aldım. Normal mekikteyim. Çene göğüs açıma dikkat ediyorum. Aldım nefesi ve bir. Kürek kemiklerimin altına kadar kalktım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karın kasım aktif ama 9. Sırtım da çok çalışıyor. 10, 10, 9, 8, 7, 6, ver nefesi yukarıda. 5, 4, 3, 2, kaldım yukarıda ve kısa kısa yaylandım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Oh. Dizlerimi çektim kendime doğru. Dinlendirdim. Bugün benim karın serim bu. Bakalım sen yaparken nasıl hissedeceksin? Hemen bir yan karın ekliyorum. Kalçamın üzerindeyim. Aldım nefesimi ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2 ve son. Diğer tarafa geçmeden önce sırt üstü uzandım.
Yine yan karındayım. Aldım nefesimi, topuklardayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Diğer taraftayım. Yaktı. Dirsekteyim. Dirsekle omuz açıma dikkat ettim. Boynun açısını rahat bir pozisyon aldım. Sıkmıyorum. Aldım nefesi ve bir buluştum parmak uçlarımla. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pes etme. 5, 4, 3, 2 ve son. Woohoo. Biraz nefeslendim. Ellerim yine başımın arkasında. Biraz bacaklarımı devreye sokacağım. Bir karın egzersizi. Başım hep yukarıda. Pedal çevireceğim. Aldım nefesi ve 1, 2, kalk iyice. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Karnın umarım benimki gibi yanıyordur. Son serinin son egzersizi. Karın kasları tabii ki kuvvetlenecek. Onların gözükmesi için de üstteki yağ tabakası sanırım mutlaka gitmesi lazım. O alttaki kasları görünür kılmak birazcık yağ oranının azlığıyla, birazcık değil aslında tamamen yağ oranının azlığıyla alakalı. Azlığı veya çokluğu. Şimdi karnımız, karın kaslarımız zaten bizi dik tutmayı sağlayan kaslar. Onlar zaten orada var. Onların görünürlüğü için beslenmeye dikkat, egzersize dikkat. Bir sıçrama egzersiziyle bitireceğiz. Tüm vücudum çalışacak, biraz alev alacak ve karnımızı yine hissedeceğiz. Buradayım. Aldım nefesi ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bekledim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve uhu. Ah, geçmiş olsun. Umarım senin için de benim gibi zorlanmıştır. Kasların, onları hissetmişsindir. Bu seriyi bir kez daha tekrarlayacak gücü kendinde umarım bulabilmişsindir. Kaslarına sağlık. Muah.